Kasım fırsatları adı altında atılan sözde indirim mesajları ne kadar gerçeği yansıtıyor?
Ocak ayına yaklaştık. İndirim mesajları gelmeye başladı. Birçok vatandaş gün içerisinde çok sayıda indirim mesajı alıyor. Süper alışveriş günlerinde son otuz günde fiyatı en çok düşen avantaj ürünleri hemen keşfet mesajı gelmiş. Hemen akabinde yan tarafında ise bir link bırakılmış. Sizler bu linke bastığınızda hemen bir alışveriş sayfasıyla karşılaşıyorsunuz ve burada indirimlerin olduğu iddia ediliyor. Peki bu indirimler gerçekten indirim mi yoksa sahte bir indirim mi? Vatandaş bu ürünlerin gerçek indirimde olup olmadığını nasıl anlayacak? Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bize tüm detaylardan bahsetti.
Tüketiciler ekonomik darboğaz içindeyken haklı olarak ihtiyaçlarını indirimli fiyattan almak istiyor. İşte onların bu duygularını istismar eden fırsatçılar yalancı indirimlerle tüketicileri aldatıyorlar. Bu haksız ticari uygulama karşısında tüketicilerin eli aslında hukuken çok güçlü. Tüketiciler dikkatli olsunlar. Tüketici kanununa göre yapılmış yönetmelik diyor ki son otuz günde uygulanmış en düşük fiyat indirime baz alınabilir. Yani bir ürün bin liradan, iki bin liradan, bin beş yüz liradan son otuz günde satılmışsa, fiyatlandırılmışsa o indirim bin liradan aşağı yapılır. iki bin liraya yazıp yüzde elli indirim deyip bin liraya satıyorsa aslında indirim yapmamıştır.
Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bu tarz sahte indirimlerle vatandaşı aldatan satıcılara gerçeği anlattı.
Reklam Kurulu Ticaret Bakanlığı bünyesinde haksız uygulama için beş yüz elli bin liraya varan idari para cezası uygular.
Vatandaşlar aman dikkat, böylesi indirim tuzaklarına sakın ama sakın düşmeyin.
Ayvayı yemek yerine kendi hakkını bilir davranırsa onu aldatmak isteyenler kendileri ayvayı yerler. Hem hazineye kaynak sağlanır, beş yüz elli bin liraya varan para cezası uygular reklam kurulu, hem de kendisi gerçekten indirimi yaptırabilir. Ödediği bin liranın yüzde ellisi olan beş yüz lirayı iade alabilirler.